Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakla ekeceğiz, bakla ekim yapacağız. Onun için şöyle çukurlar açtık. Bu şekilde. Şöyle. Öbek öbek. Çok yok baklalarımız. Şöyle bir paket aldım. Yani çeşit olsun diye. İçine yanmış gübre attım biraz. Şu şekilde. İnşallah doğru yapıyorumdur. Ben ilk kez bahçeye bir şeyler ekeceğim. Daha önceden balkona hobi olarak ufak tefek şeyler yetiştiriyordum. Biber falan. Hatta şunları balkonumdan getirdim. Bunları buraya dikeceğim yine. Bunlar biberiye. Sarımsaklar var. Şöyle. Bunları balkonda büyüttüm. Bunları buraya getirdim. Daha önceden de geçen hafta şuraya sarımsakla soğan diktik. Şimdi baklalarımı dikeyim şöyle. Paketimi açayım. 34 derece bugün hava. 15 Mart. Geçen geldim, video çekemedim. Soğan diktik kışlık. Kızılcık ağacı çiçeklenmiş. Tere. Ağaçlar yeşermeye başlamış. Bu da kızılcık. Yaprak vermeye başlamışlar.
Fidanlarımız bu şekilde ama 2-3 gün sonra kar bekleniyor. Bakalım ne olur. Bütün ağaçlar yeşerdi. Buralara soğan diktik. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu fidanlar aronya yeşermeye başladılar. 2 hafta sonra tam belli olur. Fidanlarımızı yeni diktik. Daha henüz belli değil. Onun için 2 hafta sonra tam belli olur. Ama şeftali başlamış çiçek açmaya. Maşallah diyelim. Şöyle netleşsin. Şöyle. Fidanlarımız. Evet. Bayağı göz göz belli olmuş. Tutmuşlar inşallah. Geçen hafta diplerini çapaladım. Şöyle. Yeniden bir gezelim bakalım. Bu hafta da sarı aydın inciri aldım. Onu dikeceğim. 3 yaş, bayağı büyük. Şimdi bugün bakla, bezelye, araka tohumu aldım. Onları dikeceğim. Bamya da var ama bamya için erken dedi bana tohum aldığım insan. Bamyayı evde çimlendirip öyle getireceğim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bir iki hafta sonra belli olur ağaçlar. Şu an çok belli değil.
Gelincikler var. Bunlar gelincik otu. Şöyle her yerde gelincik otu. Valla bunlardan toplayıp insanlar yemek falan şeyler yapıyor ama ben hiç ot yemeğini bilmiyorum. Galiba gelincik değil ama tamamen kuruduysa yenisini veririm dedim. Bu da erikler. Erikler açmışlar. Yeşermeye başlamışlar. Maşallah. Çok kuraklık var ama. Mart'ta 34 derece hava. Gelirken tabelaya baktım 34 yazıyordu. Oruç ayında insanın da bitkinlik oluyor. Bir de akşam sahurda su içmeyi unutmuşum. Çok aşırı sıcak bir gün, yaz sıcağı. Sanki Ağustos sıcağı gibi. Hiç hayra alamet değil ama bu sıcaklar. Çok kuraklık var. Fidanlarımız bu şekilde. Bunlar hurma fidanı. Bunlar da gözleri bayağı belirgin. Herhalde tahminim bunlar da yeşerir. Bunlar fidan. Şimdi tam olarak belli değil. O kadar sıcak ki bugün. Mart ayına göre çok anormal 34 derece sıcak var. Şöyle üçer tane baklalarımı atıyorum. En son üstlerini kapatmasını göstereceğim. Şöyle üçer adet. Şöyle. Allah çiftçilikten çok anladığımdan değil de Allah'ın kapısına emanet edelim. Allah ne dilerse o olur. Şöyle. Şöyle ben bu şekilde devam edeceğim. Şimdi de bezelye arakalar dikiyoruz. Şöyle birkaç tane böyle çukur çukur. Olur da çıkmayabilir.
Ötekilerine gübre koyduk. Bunlara gübre etmedi. Artık şansa. Uludağ manzaralı. Çayırlar yemyeşil oldu. Çiçekler açtı. Yavaş yavaş. Şimdi kamp sandalyesi getirdik. Şu ağacın dibine koyalım. Şöyle Uludağ manzarasını. Şurası bir göl. Fırtına geliyor. 2 gün sonra kar yağışı. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle boydan boya bakla ve bezelye ektik. Zaten belli oluyor yerleri de. Şu şekilde. Şuraya da yeni bir incir fidanı aldık. Onu diktik. Şöyle suladık. Şöyle gözüküyor. Bakalım inşallah tutar. Bugünlük de bahçeden bu kadar. Geçen aşağıya soğan ektik. Çok yoruldum.